Galatasaray Televizyonu'ndan mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Sarı Kırmızılı gündemimize dair tüm branşlarımızdan haberlerle 19.05 ana haber bülteninde karşınızdayız. Önce dün akşama gideceğiz, futbol takımımızdan haberlerimizle başlayacağız. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında konuk olduğu Rigas Skola ile 2-2 berabere kaldı.
Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında deplasmanda Rigas Skola ile karşılaştı. Letonya'nın başkenti Riga'daki Daugava stadında oynanan ve Slovak hakem Filip Glova'nın düdük çaldığı müsabakaya takımımız Günay, Kaan, Sanchez, Abdülkerim, Yakob, Sara, Torreira, Mertens, Barış, Yunus ve Icardi 11 ile başladı. Mücadelenin 12. dakikasında sarı kırmızılı ekibimiz öne geçti. Yunus'un ortasında Icardi topu kale önündeki Mertens'e doğru gönderdi ve Belçikalı oyuncumuz golü kaydetti. 38. dakikada Galatasaray'ımız ikinci golü buldu. Sanchez'in savunmanın arkasına gönderdiği pasa hareketlenen Yunus Akgün topu iyi kontrol etti ve kaleciyle karşı karşıya yaptığı vuruşta ağları havalandırdı. 40. dakikada ise Rigas Skola farkı 1'e indirdi. Ikoniex'in vuruşunda Günay topun ağlara gitmesini önlese de dönen topla bir kez daha buluşan oyuncu fileleri havalandırdı. Mücadelenin ilk yarısını Galatasaray'ımız 2-1 üstün tamamladı. 55. dakikada ev sahibi takım beraberliği yakaladı. Ikoniex'in kafayla vurduğu top üst direğe çarparak ters kanattaki Odisari'ye geldi. Bu oyuncunun bekletmeden şutunda top ağlara gitti. Kalan dakikalarda gol arayışımız sonuç vermedi ve mücadele 2-2 beraberlikle sonuçlandı. Galatasaray'ımız böylece ikinci haftayı 4 puanla tamamladı. Sarı Kırmızılı ekibimiz UEFA Avrupa Ligi'nde bir sonraki maçında 23 Ekim Çarşamba günü saat 17.30'da Elfsborg'u konuk edecek.
2-2 sona eren Rigas Skola mücadelesinin ardından teknik direktörümüz Okan Buruk medya mensuplarının sorularını yanıtlandırdı.
Rakibimizi önemsemememiz birinci golü yedirdi. Burada hem birinci topu hem oyun devamında daralmamızı, savunma dörtlüsünün daralmasını doğru bir şekilde yapamadık. 2-1 ile devreye girdik. Burada ikinci yarı yine rakibimizin bekleyeceğini biliyorduk. Top yine bizdeydi ve daha çok üretebilirdik. Ama devamında yine ikinci golü yedik. Burada yine savunmada bence doğru %100 eşleşemedik rakiple ve ikinci golü yedik. Devamında da yine beklediğimiz gibi rakip savunmaya çekildi, bekledi. Biz üretmeye çalıştık, değişiklikler yaptık ama değişikliklerin de çok oyuna etkisi olmadı. Biraz Barış'ın sağ beke geçmesi, sağ bekten Daha çok üretmemize, oradan gelmemize Yunus'la beraber sahanın en iyilerinden biri, en iyisi belki Yunus'tu bugün. Onun altını tekrar çizeyim. Onunla beraber daha çok üretmemize sağladı ama diğer yerlerden çok fazla üretemedik. Hem bireysel üretemedik hem uzaktan şutla çözebilirdik, duran topla çözebilirdik. Hiçbiriyle üçüncü golü bulamadık ve rakibimizin de tabii ki oyun içerisinde hakem de biraz buna müsaade etti. Tabii oyun daha yavaşladı. Devamında da istediğimiz sonucu alamadık. Burada ben tabii ki üzgünüm. Bizden beklenti çok yüksek. Zaten bu kadar önemli oyuncular, bu kadar önemli kadrodan da beklentinin yüksek olması normal. Kendi oyunumuzun birçok yerinde altında kaldık. Dediğim gibi rakibi daha çok, özellikle savunmada daha çok önemsememiz gereken yerler vardı. Ama bunu yapamadık. Bu anlamda üzgünüz. Yani taraftarımızdan, hem ülkemizden özür diliyoruz. Bize yakışmayan bir sonuç. Burada çok rahat kazanabileceğimiz maçı, dediğim gibi 1-0, 2-0'a getirdiğimiz maçı aslında biraz da zaman zaman yaşadığımız konsantrasyon eksiklikleriyle başaramadık. O yüzden bir avantajımız vardı. İlk maçı kazanmıştık. Bugün de buradan kazanıp yolumuza devam etmek istiyorduk. Bunu başaramadık. Rakibimizi de tebrik etmek istiyorum. İyi mücadele ettiler. Kendi oyunları bu. Yani iyi kapanan bir takım. İki gol atmamıza rağmen devamında bize de cevap verdiler. O yüzden rakibimizi de burada tebrik ediyorum. Tekrar hem taraftarlarımızdan hem ülkemizden özür diliyorum. Bu olmadı yani benim için de, oyuncularım için de bu bize yakışmadı. Tabii ki bir maç önceki 3-0'dan aldığımız son dakika yediğimiz golle berabere kalmak biraz yani bu negatif olarak etkiliyor. Açık yani biraz o yükselen moralinizi biraz daha aşağıya çekebiliyor oyuncularda da. O çok başka maçtı aslında. Bu çok başka maç bizim için. Burada da aslında gol anlamında, gol yollarında sıkıntı yaşadınız mı derseniz, yani burada iki golü bulduk, 2-0'ı bulduk zaten. Burada da bunu korumamız gerekirdi. Yani hem korumamız hem arttırmamız gerekiyordu. Bence çok erken 2-1 olması, ikinci yarının başında da 2-2'yi rakibimizin yakalaması burada psikolojik olarak bizi biraz daha aşağı çekti. Bir önceki maçtan da bir hikaye vardı zaten. Yani burada Davinson, Torreira tabii ki onlar olduğunda da gol yeme şansımız var. Olmadıklarında da gol yeme şansımız var. Ama Galatasaray takımın oyuncuları, yani kadrosu çok geniş, çok önemli oyuncular var. Zaten çok önemli oyuncular olduğu için Galatasaray kadrosundalar. O yüzden kim girerse girsin, kim değişirse değişsin, herkes en iyisini yapmak zorunda burada. Tabii ki ben hala oyuncularıma çok güveniyorum. Bu iki tane kaza yaptık. Bunu affettirmek için hafta sonu oynayacağımız maçı Tekrar kendi sahamızda en yüksek şiddetle, en yüksek istekle, en yüksek konsantrasyonla zaten oynayacağız. Çok gol yedik evet bu sene. Geçen sene çok az gol yiyen bir takımdık. Bu sene daha çok gol yedik. Burada da tabii ki özellikle yani son iki maça baktığımızda demin de söyledim. Yani rakiplerimizi ve oyunu daha çok önemsememiz gerekiyor. Oyun içerisinde daha çok olmamız gerekiyor. Savunma anlamında da yani savunma oyuncularının içinde ilk işimiz savunma yapmak. Yani tabii ki oyun kuracağız, tabii ki hücuma katılacağız ama en doğru şey savunma oyuncuların iyi bir savunma oyuncuları olduğunu bilmeleri lazım ve savunma yapmaya odaklanmamız lazım. Bunu takım savunmasına da yapmamız gerekiyor. Kasımpaşa maçında da şunu söyledim. İkinci yarı atak yapamadık. Doğru düzgün pozisyona giremedik ama savunma da yapamadık. Hadi öndesiniz. Bazen savunma yaparsınız. Hiçbir savunma takımı olmadık bu zamana kadar biliyorsunuz. Hep kendi oyunumuzu oynadık. Ama bugün oyun içerisinde de bence belli bölümlerde savunma ciddiyetimizin daha düşük olduğunu düşünüyorum. Bu da genel olarak çok fazla gol yememizi sağlıyor. Bunu tamir edeceğiz. Galatasaray geçen seneki gibi hem daha az gol yiyen hem oyuna yine hani belki Fenerbahçe maçına kadar burada çok daha dominant oyun oynayan, Kasımpaşa maçının ilk yarısı çok dominant oyun oynayan ama ikinci yarısı ve bu maçı çok şeye kaymıyorum. Bu farklı bir maçta rakibimiz bekledi. Biz onları açmaya çalıştık. Ama daha iyisini yapmamız gerekiyor. Yani 2 kere 2, 4. Bugüne baktığımızda kulübemizde kanat oyuncusu olarak Yusuf vardı. Hakim Ziyech'in biliyorsunuz sakatlığı vardı. Sakatlığı vardı. Bugün kadroda olmadı. Sallai de biliyorsunuz UEFA kadromuzda yok. O yüzden orada değişiklikler yine Yusuf'u oyunun sonuna doğru denedik. Batshuayi'yi biraz maç ilk bölümde daha kanat forvet gibi attım. Rakip üçlü oynadığı için biz de orada Yunus, Icardi, Batshuayi gibi üçlü merkezde Reis'in olduğu 4-1, 4-2-1-3 gibi başladık. Yani Batshuayi'yi orada biraz kanatta da kullanmaya çalıştım. Oradan da özellikle sağdan getirdiğimiz toplarda yapılacak ortalarda Yunus'un, Barış'ın getirdiği toplarda ikinci forvet olarak içeride olmasını istedim. Kadromuz, iyi bir kadromuz var. Yani burada tabii ki eksiklerimiz olabiliyor. Yani bugün özelinde yine bizim için çok önemli ve çok formda bir oyuncumuz sakatlandığı için Victor Osimhen yoktu. Onunla birlikte bu tür maçlarda daha çok çözüm de üretebiliyorsunuz. O zaman Icardi'nin de daha çok gezip daha rahat bir şekilde oynadığını gördük. Ama oyunun devamında tabii ki giren oyunculardan beklentim daha fazlaydı açıkçası. Ama Maalesef bunu başaramadık. Yani daha çok üretmemiz gerekiyordu. Yani burada rakip ne kadar kapanırsa kapansın, ne kadar kendi kalesine yakın oynarsa oynasın, daha çok üretmemiz gerekirdi. Maçı kazandıracak golü bizim gibi bu kadar özel oyuncuya sahip bir takım bir şekilde bulmak zorundaydı bence 2-2'den sonra da. Burada birkaç tane girdiğimiz pozisyon oldu ama yani topun bizde olması burada çok fazla işimize yaramadı. Evet, aslında hazırlıklı olmadığımız bir şey yapmadı. Yani genel bu zamana kadar oynadığı oyunu oynadı. Baştan dörtlü başladılar. Devamında beşli savunmaya geçtiler. Aslında çok farklı, beklenmedik bir şey yapmadılar ama topun arkasına geçtiler. Orada savunma dizilişlerini daha dipte yaptılar. Biz de burada çok fazla üretemedik. Yani 2-0, 2-1 yine hiç bir zaman yani geriye düşseler de hiç topu almaya çalışmadılar. Daha çok kendi yarı sahalarında beklediler. 2-0 iken de kendi yarı sahalarında beklediler. 2-1 iken de kendi yarı sahalarında beklediler. 2-2 iken de kendi yarı sahalarında beklediler. Aslında yani sürpriz bizim için iki tane gol yedik tabii ki. Yani biz zaten genel olarak bizim oyun sistemimiz arkada, biz zaten oyuncuları birebir bırakıyoruz. Yani önde baskı yapan bir takımız, arkada da bu tür riskleri alan bir takımız. Ama oradaki düellerde daha başarılı olmamız gerekirdi. Yani kendi o hava hakimiyetindeki kendi gücümüzü bazen bazı pozisyonlarda kullanamadık. Çabuk bozulduğumuz pozisyonlar oldu. Maçın en son bölümünde de tabii ki yaptığımız değişikliklerle biraz daha ofansif riskler aldık. Daha ofansif oynadık. Burada da zaman zaman 2'ye 2 kaldık. Kalacağız da yani bizim oyunumuzun içerisinde bu var. Ama ilk yediğimiz golde mesela yine arkada merkezde 2'ye 2 kaldık ama üçüncü oyuncumuz içeri daha çok sıkışsaydı bu golü yemeyecektik. Yani hava ile ilgili problem yoktu. Aslında futbol oynamak için güzel bir havaydı. Tabii ki stat atmosferi, tam bir stat atmosferini yaşayamıyorsunuz. Zaten bir tarafta, iki tarafta tribün yok. Arada pist var. Çok fazla stat atmosferi olmuyor ama çok güzel bir zemin vardı. Bence hem zemin güzeldi hem hava güzeldi. O yüzden yani oyuncularımızın bizlerin bahane edeceği hiçbir şey yoktu. Hava da güzeldi, zemin de güzeldi. Golle de başladık. 2-0'ı da yakaladık. Yani çok fazla burada şikayet edeceğimiz hiçbir şey yoktu. Dediğim gibi bugün bir şanssızlık yaşadık. Bu da bizim hatamız. Bunu en kısa zamanda düzelteceğiz.
Letonya'daki maçın ardından futbolcularımız Yunus Akgün ve Dries Mertens kanalımıza açıklamalarda bulundu.
Üzgünüz açıkçası ama 2-0 bulduktan sonra son galiba 42'de mi 43'te mi tam ne yedik bilmiyorum. İçeri girmeden bu gol yememiz iyi olmadı. Onlar açısından motive oldu. Böyle maçlarda 3'ü bulduğunda fiş çekmen gerekiyor. Dediğim gibi içeri girmeden gol yememiz bizim için kötü oldu. Ama kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önümüzde şimdi Alanya maçı var, ona konsantre olacağız. Ama kimse merak etmesin, hedeflerimiz büyük. Avrupa Ligi'nde ilk 8'den direkt gideceğimiz öyle bir hedefimiz var. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. Şimdi önümüzde dediğim gibi lig maçı var, ona konsantre olacağız.
Bah, que tu peux pas donner, tu peux pas perdre.
Açıkçası hani buradan puan kaybederek ayrılıyoruz. Hani Kasımpaşa'da olduğu gibi yine buradan veriyoruz maçı. İyi oynadığımızı da düşünüyorum ancak 2-0'dan bu skoru almamız gerekiyordu.
Il faut continuer, hein. On est premier dans la ligue.
Tabii ki devam etmemiz gerekiyor. Ligde hala lideriz ve burada da 4 puanla devam ediyoruz. Maç maç bakıp devam etmemiz gerekiyor.
Regarder match par match et il faut continuer.
A Milli Futbol takımı aday kadrosu da belli oldu. Kadroda 4 Galatasaraylı futbolcu kendisine yer buldu.
A Milli Futbol takımımızın 2024-2025 UEFA Uluslar B Ligi 4. grupta 11 Ekim'de Samsun'da Karadağ ve 14 Ekim'de deplasmanda İzlanda ile oynayacağı maçların aday kadrosu açıklandı. Galatasaray'ımızdan Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan, Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün'ün yer aldığı 27 futbolcunun bulunduğu A Milli Takım aday kadrosunda Cenk Özkaçar, Çağlar Söyüncü, Doğan Alemdar ve Ozan Kabak sakatlıkları sebebiyle bulunmuyor. A Milli Futbol takımının Karadağ ve İzlanda maçları aday kadrosu şu şekilde. Kaleci Altay Bayındır, Mert Günok, Muhammed Şengezer, Uğurcan Çakır. Defans Abdülkerim Bardakçı, Emirhan Topçu, Eren Elmalı, Ferdi Kadıoğlu, Merih Demiral, Mert Müldür, Samet Akaydin, Zeki Çelik. Orta saha Kaan Ayhan, Atakan Karazor, Hakan Çalhanoğlu, İsmail Yüksek, Okay Yokuşlu, Orkun Kökçü. Forvet Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün, Ahmet Kutucu, Arda Güler, Bertuğ Yıldırım, İrfan Can Kahveci, Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu, Semih Kılıçsoy.
Şimdi basketbola geçeceğiz. Basketbolda Galatasaray Çağdaş Factoring Medya Günü etkinliğinde buluştu. Galatasaray Televizyonu olarak oradaydık ve Galatasaray'ın bu Sarayın Sultanları'nın Medya Günü'nün keyifli anlarını ekranlarınıza getiriyoruz.
Galatasaray Çağdaş Factoring Kadın Basketbol takımımız medya günü etkinliğinde bir araya geldi. Sinan Erdem Spor Salonu'nda sporcularımız ve teknik kadromuzun yer aldığı çekimler oldukça keyifli anlara sahne oldu. Baş antrenörümüz Ekrem Memnun ve oyuncularımız etkinliğe dair kanalımıza açıklamalar yaptı.
Yani bugün medya günümüzü yaptık. Gerekli fotoğraf çekimleri yeni sezon için son hazırlıklarımız zaten geçen hafta başlamıştı ama gerekli şeyleri yaptık. Çok mutlu bir, eğlenceli bir gün geçirdik. Antrenmanımızı yapıp önümüze bakacağız, sezonumuza bakacağız.
Yeni sezona istediğimiz gibi güzel bir başlangıç yaptık. Pazar günü Ormanspor'la ikinci maçımıza çıkacağız ve o maçtan önce bir medya günümüz var şu an. Yoğun tempomuz içinde çok güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor takım arkadaşlarımla beraber. Buradan antrenmana geçeceğiz, hazırlıklarımıza devam edeceğiz.
Bugün medya günündeyiz. Şu anda Eurocup formamızla fotoğraf çekiliyoruz. Daha sonra da Türkiye Ligi formamızla çekileceğiz. Yeni formalarımızın yeni sezonda hayırlı olmasını diliyorum herkese. Teşekkürler.
Medya Day'de takımca çok eğleniyoruz. Fotoğraflar hazır, biz de hazırız.
It's media day and we get
Medya günündeyiz. Fotoğraf çekimlerini yapıyoruz. Taraftarımıza en iyi şekilde görünmek istiyoruz. En sevdiğim forma sanırım Türkiye Ligi için kullandığımız formamız. Galatasaray'ın renklerini temsil ediyor.
Galatasaray Çağdaş Factoring'in OGM Orman Spor maçı biletleri satışa çıktı. Jisu Park sırtı potaya dönük. Park güzel döndü. İki sayılık basket.
Sarayın Sultanları taraftarını tribünlere bekliyor.
Jisu Park.
İlkem Yapı Tarsus Spor galibiyetiyle yeni sezona merhaba diyen Galatasaray Çağdaş Factoring, ilk iç saha maçında OGM Orman Spor'u ağırlayacak. Sinan Erdem Spor Salonu'nda pazar günü saat 18'de oynanacak ING Kadınlar Basketbol Süper Ligi ikinci hafta müsabakasının Passo.com.tr ve Passo mobil uygulamasından satışa çıkan bilet fiyatları şu şekilde. Courtside yan 1. sıra 1250 lira, Courtside yan 2. sıra 1000 lira, saha içi pota arkası 1. sıra 1000 lira, saha içi pota arkası 2. sıra 750 lira, saha içi pota arkası 3. sıra 500 lira, saha içi 1 ve saha içi 2 300 lira, tribün 1 100 lira, tribün 2 75 lira.
Erkek basketbolda da Galatasaray erkek basketbol takımımız 5 Ekim Cumartesi günü saat 18'de Ankara deplasmanında Türk Telekom'un konuğu olacak.
Emir. Emir Sadık Kabaca zor pozisyonda atış isabetli.
Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde 58. sezon başlıyor. Kadrosunu yenileyerek sezona giriş yapacak olan Galatasaray Erkek Basketbol takımımız 5 Ekim Cumartesi günü saat 18'de Ankara deplasmanında Türk Telekom'un konuğu olacak. Lig etabı öncesinde Galatasaray Basketbol Gelişim Merkezi'nde Alman temsilci Rasta Vechta ile Basketbol Şampiyonlar Ligi ilk hafta maçına çıktı ve sarı kırmızılı takımımız maçı 103-91 kazandı. Maçta Otis Livingston 21 sayı ve 9 asistle ön plana çıktı. Angel Delgado 14 sayı ve 7 reboundla maçı tamamladı ve galibiyetli başlangıcımızda pay sahibi oldu. James Palmer Jr. 14 sayı, Efinay ise 12 sayı üretti. Türk Telekom ise Eurocup maçında Aris'le karşı karşıya geldi. Başkent temsilcisi maçı 68-63 kazandı. Karşılaşmada Kyle Alexander, Türk Telekom adına 12 sayı 14 reboundla öne çıkan isim olurken, Vasilios Charalampopoulos ise ön çapraz bağları yırtılması sebebiyle maçı tamamlayamadı. Türk Telekom'la Galatasaray sezon başı hazırlık maçında karşı karşıya gelmiş, maçı başkent ekibi 82-73 kazanmıştı.
Voleybola gideceğiz. Voleybolda sezon başlıyor artık. Vodafone Sultanlar Ligi'nde heyecanım başlıyor. Galatasaray Daikin kadın voleybol takımımız ligin ilk haftasında önemli bir ekip olan Vakıfbank'a karşı karşıya gelecek. Maça doğru haberimiz sizlerle.
Bongertz, Karataşu ve ilk sayı geliyor bloktan dışarı çıkan.
Vodafone Sultanlar Ligi'nde heyecan başlıyor. Galatasaray Daikin kadın voleybol takımımız Vodafone Sultanlar Ligi'nin ilk haftasında Vakıfbank'la karşı karşıya gelecek. Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanacak mücadele cumartesi günü saat 13'te başlayacak. Galatasaray Daikin Vakıfbank mücadelesini Erol Akbulut ve Selçuk Görmen hakem ikilisi yönetecek. 2024 Balkan Kupası şampiyonu olan sarı kırmızılı takımımız Aksa Sigorta Kupa Voley'de de rakiplerine set vermeden çeyrek finale yükselmeyi başardı. Takımımız ligin ilk maçından sonra 8 Ekim Salı günü Sev Challenge Kupası'ndaki ilk maçını Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda Yunan temsilci Tiara ile yapacak.
Ortadan hücumda İlkin ve bitiriyor İlkin. Bravo. Kaptan noktayı koyuyor, maçı bitiriyor, kupayı Galatasaray Daikin'e kazandırıyor.
Galatasaray Spor Kulübü 119. kuruluş yıl dönümü töreni yarın gerçekleştirilecek. Kulübümüzün Ali Sami Yen Bey ve arkadaşları tarafından kuruluşunun 119. yılı kutlamaları yarın gerçekleştirilecek programla başlayacak. Ali Sami Yen Bey'in kabrini ziyaretle başlayacak olan etkinlik Taksim Cumhuriyet Anıtı'na çelenk bırakılmasının ardından Galatasaray Lisesi'nde devam edecek. En kıdemli üyenin yaş kütüğüne 119. yıl plaketini çakmasıyla devam edecek törende 50 yıllık divan üyelerine berat ve madalyaları verilecek. Şubelerimiz ve kazanılan başarılarla ilgili hazırlanan filmin gösterilmesi ve kazanılan ödülle kupaların müzeye teslimiyle program devam edecek. Kutlama programı Galatasaray pilavıyla sona erecek. Değerli Galatasaraylılar, bu etkinliklere dair tüm detayları da yarın Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında bulabilirsiniz. Bizler de canlı yayınlarımızla oradaki heyecanı sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Galatasaray'dan diğer bir habere geçeceğiz. 1905 Kültür Sanat Spor Derneği'nin yeni üyeleri için plaket töreni düzenlendi. Törende Başkanımız Dursun Aydın Özbek de bir konuşma yaptı.
1905 Kültür Sanat ve Spor Derneği'nin yeni üyeleri için plaket töreni düzenlendi. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park Özhan Canaydın Konferans Salonu'nda düzenlenen etkinlikte derneğin yeni üyeleri plaketlerini Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Aydın Özbek ve Divan Kurulu Başkanı Aykut Alp Derkan'ın elinden aldı. Üyelik berat töreninin açılış konuşmasını Başkanımız Dursun Aydın Özbek kürsüye gelerek gerçekleştirdi.
Yeni üye olacak arkadaşlar da bundan sonra Galatasaray'a dernek çatısı altında iyi hizmetler vermesini diliyorum. Galatasaray'ın başarısı zaten bu kabil destekçilerimizin, bu kabil derneklerimizin faaliyetleri sonucu ortaya çıkmıştır. Değerli Galatasaraylılar, bildiğiniz gibi yeni sezon başladı. Bu sezonda da sportif faaliyetlerimiz açısından başarıya odaklıyız. Özellikle futbolda 5. yıldızın peşinde koşuyoruz. Hepinizin takip ettiğini düşünüyorum. Galatasaray'ın son yıllardaki başarılı çizgisi bazı rakiplerimizi son derece rahatsız etmiş olacak ki bugünlerde yaşadığımız ortam ne derece onları etkilediğimizi, ne derece bizi kıskandıklarını gösteren çok güzel bir resim ortaya çıktı. Özellikle son zamanlarda Galatasaray Spor Kulübü'ne sataşmak, Galatasaray Spor Kulübü'nü sahada yapamadıklarını sosyal medya ortamlarında veyahut da saha dışındaki masalarda yapmak üzere büyük bir çaba içindeler. Bunun faydası yok. Geçen sene de böyleydi, evvelki sene de böyleydi. Bunun faydası yok. Dilimizin döndüğü kadar Değerli rakiplerimize anlatıyoruz. Bu kabil çalışmalar netice vermez. Neticede spor sahada yapılıyor. Sahada gücünüz varsa gelirsiniz. Kimin bileği kuvvetliyse o kazanır. Bunu anlatamadık. Hala aynı tarzlarını, aynı söylemlerini sürdürüyorlar. Biraz da bel altı şekilde sürdürüyorlar. Tabii Galatasaray'ın bunlara cevapları var fakat hiçbir zaman seviyemizi düşürmeden. Ne demişlerdi bir dönemde? Hakemleri yumruklayın, efendim şunu yapın, bunu yapın gibi teşvik ve azmettirici söylemlerden vazgeçmemişlerdi. Son günlerde de neticesini gördük. Artık silahlı saldırı çerçevesinde olaylar gelişmeye başladı. Buradan tekrar sesleniyorum. Kulüpler büyük camialar. Türkiye 85 milyonun hepsi sporla, özellikle de futbolla ilgili. Kulübü yönetenlerin ifadeleri her zaman birinci seviyede dikkate alınıyor. Onun için rakiplerimizin ağızlarından çıkanlarına çok dikkat etmesi ve az provokatif seviyede olan söylemlerden de vazgeçmesini diliyorum. Galatasaray Spor Kulübü olarak bildiğiniz gibi 2024 Mayıs'ında yeni bir seçim yapıldı ve yeni bir yönetimle biz göreve tekrar geldik. Bugüne kadar yapmak istediklerimizi yapmanın çabası içindeyiz. Sizlere verdiğimiz sözleri yerine getirmenin çabası içindeyiz. Yakın bir tarihte Kemerburgaz tesislerimize taşınmış olacağız. Son aşamaya geldik. Diğer bir tesisimiz Florya'daki projemiz. Florya'daki projemiz de bildiğiniz gibi sevgili Adnan Polat'ın yönetiminde bir ihale komisyonu hazırladık. İhale komisyonu çalışmalarını bitirdi. Çok kısa süre içinde ihaleye çıkmak suretiyle sizlere söz verdiğimiz Galatasaray'ın finansal yapısını düzeltecek ve Bankalar Birliği yapılandırma anlaşmasından çıkmak üzere hazırlıklarımız tamam. Bütün faaliyetlerimizin içinde başarı odaklı olduğumuzu bilmenizi isterim. 12 Ekim'de bir genel kurulumuz var. Bu genel kurula bütün üye kardeşlerimin gelmesini istiyorum. 15 bine yakın kaydı açık üyemiz olduğunu düşünürseniz 1000 kişiyle 2000 kişiyle yapılmasın. Herkesin katkı vermesi gereken mecralar burası.
Onun için hepinizi 12 Ekim'de yapılacak genel kurula da davet ediyorum. Dernek yönetimi tarafından Galatasaray'a yakışan kardeşlerimiz, Galatasaray'ın etik değerlerini özümsemiş kardeşlerim. Onların da bundan sonra Galatasaray'ın değerlerine uygun olarak Galatasaray'ı her yerde savunmaları ve Galatasaray'a destek olmalarını rica ediyorum. Bu güzel akşama tekrar hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Başkanımız Dursun Aydın Özbek'in konuşmasının ardından toplu fotoğraf çekimi gerçekleştirildi ve kanalımıza açıklamalarda bulunuldu.
Gerçekten çok keyifli ve çok güzel bir gece yaşayacağız ve yaşıyoruz da. Ailemiz büyüyor. Kültür Sanat ve Spor Derneği olarak Galatasaray'ın kültürünü, Galatasaray'ın sporunu ve Galatasaray'ın sanatını bu geniş aileye beraber paylaşmak tabii ki bizim de bir görevimiz.
Böyle bir derneğin üyesi olmaktan oldukça memnunum ve heyecanlıyım. İnşallah Galatasaray'ın başarılarına da her türlü katkımız olur ve buna devam ederiz.
Çok heyecanlıyız. Büyük bir camia. Bir parçası olmak mutluluk verici. Burada etkinlikler olacak. Biz de en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Çok mutluyuz. Heyecanlıyız ayrıca.
Burada olmaktan çok mutluyuz. Galatasaray ailesinin bir parçası olmaktan çok mutluyuz.
Türk basınının duayen ismi kulüp üyemiz Güneri Civaoğlu için son görev yapıldı.
85 yaşında hayata gözlerini yuman kulübümüzün 6120 sicil numaralı divan kurulu üyesi, duayen gazeteci ve yazar Güneri Cıvaoğlu son yolculuğuna uğurlandı. Bağcılar'daki Milliyet Gazetesi binası önünde düzenlenen ilk törenin ardından Cıvaoğlu'nun naaşı cenaze namazı için Teşvikiye Camisi'ne götürüldü. Buradaki törene de siyaset, spor, sanat ve medya camiasından birçok kişi katıldı. Duayen gazetecinin eşi Canan Cıvaoğlu taziyeleri kabul etti. Güneri Cıvaoğlu'nun naaşı, öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazı sonrası Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi.
Sayın Güneri Civaoğlu'na Allah'tan rahmet dileriz. Sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz Galatasaray Televizyonu ailesi olarak sevgili seyirciler. Bu haberle birlikte ana haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Galatasaray TV YouTube kanalından ayrılmayın. Mutlu akşamlar.